Edirne İl Özel İdaresi tarafından Türkiye ve Avrupa Birliği arasında şehir eşleştirme, Yeşil Bir Gelecek için Eşleştirme programı kapsamında Bulgaristan'ın Tunca Belediyesi ile Yambol Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığında uygulanan İklim Değişikliğine Uyum İçin Yerel Stratejiler projesinin tanıtımı bugün düzenlenen toplantıyla yapıldı. Toplantıya Edirne Vali Yardımcısı ve Özel İdare Genel Sekreteri Eyüp Batuhan Ciğerci, Yambol Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Stoyço Stoyçev, Edirne İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş ve meclis üyeleriyle proje ortakları katılım gösterdi. Toplantıda konuşan Edirne Vali Yardımcısı ve Özel İdare Genel Sekreteri Eyüp Batuhan Ciğerci, uygulanan proje ile ilgili tüm kurumların iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında nasıl yol izleyeceğinin ortaya konacağını ifade etti.
Bilindiği üzere Edirne ilimiz özellikle Avrupa Birliği projelerinde, özellikle Türkiye-Bulgaristan sınır ötesi işbirliği programlarında gerçekten öncelik arz etmesi itibariyle bizim açımızdan çok kıymetli, çok değerli, çok güzel projelerin ortaya çıkmasına bir kapı açıyor. Özellikle son yıllarda küresel ısınmanın etkisiyle değişkenlik gösteren iklim, dolayısıyla bunun doğurduğu sonuçlarla mücadele kapsamında yerel düzeyde nasıl önlemler alınabilir? İlgili kurumlarımızla neler yapılabilir? Ve özellikle bu yapılacak işlemlerle alakalı her bir kuruma düşen sorumlulukla ilgili strateji belirlemek adına bu önemli projeyi hayata geçirmek için adım attık. İklim değişikliğine uyum için hazırlanacak bu yerel stratejik belgelerle birlikte artık her bir kurumumuz iklim değişikliğiyle uyum sürecinde neler yapabileceğini, nasıl yol izleyebileceğini, özellikle çevresel etkilerin nasıl minimuma indirilebileceğini, özellikle yine organize sanayi bölgelerinde olsun, yeşil sanayiye dönük nasıl çalışmalar yapılabileceğini, artı yine bu bölgede iklimin vermiş olduğu etkilere dayanarak, iklim değişikliğinin vermiş olduğu etkilere dayanarak yenilenebilir enerji noktasında nasıl kendimizi geliştirip nasıl bunu hayata geçirebileceğimiz noktasında bir öngörüye sahip olacak.
Yambol Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Stoyço Stoyçev ise gerçekleştirilen proje nedeniyle çok mutlu olduğunu ifade etti.
Аз съм много доволен, че
Ben çok mutluyum.
валийството на Edirne,
Edirne Valiliği'nin
председателя на общината и екипа, който подготви този проект, включи в него и Ямболската търговско-промишлена палата.
Meclis Üyesi Başkanı ve proje ekibi Yambol Ticaret Odası'nda dahil ettiği için çok teşekkür ederim.
Двете общини, Edirne и Тунджа, обхващат една много важна територия в
Tunca Belediyesi ve Edirne Belediyesi
трансграничния регион между Турция и България.
bu bölgedeki sınır ötesi bölgesinde çok önemli bir yer almaktadır.
Този район е много важен, защото той се намира в периферията на Европейския съюз, но точно заради това трябва да решава Макар и отдалечен, общите проблеми на Европейския съюз.
Çok önemli bir bölge çünkü Avrupa Birliği'nin eteklerinde bulunan bir bölge ve çok önemli sorunlara çözüm üretecek olan bir bölge.
Аз бих казал,